Uçtu. Kör oldu. Düşman
Arkamızda lan.
Spike C'de düştü.
Biri gitti.
Kanka.
Çocuğun ateşi söndü.
Solunda lan.
Tamam sen. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim seni kayıyor. Oğlum o duvar.
Çocuğun ateşi söndü.
Son 30 saniye.
Brimstone indi. Bu üç. Spike taşıyıcımız öldü.
Amına.
Görevin daha bitmedi.
C'de düştü.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Çıktı.
Bir düşman kaldı. Skandal.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Geber. Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Koş koş koş.
Sesleri salıyorum.
Nasıl ya?
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki? Titriyecekler. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Eyvallah, hayatımı kurtardın.
Yolumdan.
Böcek.
Ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Spike burada. Uzundan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Shift'le gidiyor.
Onlar bence buraya dönmüş.
Beyler mouse'um bozuldu. Kanka B giriş var.
Bir düşman kaldı.
B giriş. B.
Oh, oh, gözü burun derecede güzeldi.
İşim bitti.
Hepsi buradaymış.
Saldır saldır. Yok kahpelere.
Ah.
Bitti. Burada. Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı. Yeter. Ultim hazır. Bir düşman kaldı. İşte yakış.
Helal lan. Ben masaya yedim amına.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan
Çıkışım.
son oyuncu. Bir düşman kaldı. Titriyecekler.
Bomba! Hazır mıyız?
Spike C'de düştü.
Ah.